Çocukken okulda sorarlardı ne olmak istiyorsun? Tabii bizim o kadar örneklerimiz diyelim, idollerimiz diyeyim yoktu. Pek ufkumuz açık değildi. Ya polis olmak derdik ya doktor olmak derdik. Buna benzer şeyler söylerdik. Kimse demezdi ben yüksek inşaat mühendisi olacağım. Ne bileyim bilgisayar mühendisi olacağım. Yani çok yüksek alim olacağım, şunu olacağım, bunu olacağım, başbakan olacağım, cumhurbaşkanı olacağım. Böyle bir hedeflerimiz yoktu. Niye? Gösterilmedi. Örneğimiz olmadı. Bizim en büyük örneğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. En büyük örneğimiz bir de sahabeler. Ashabi kennücûmü biyeyyi miktedeytüm ihtedeytüm. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız sizi doğru yola kavuşturur. Onların hayatlarını bir okusak var ya, çocuklarımıza bir okusak, bir öğretsek, birini hedef tahtasına çocuğumuz bir koysa, ben bunun gibi olacağım dese tamam. O zaman kazandık. O zaman abat oluruz. Ama yok. Himmetlerimiz hep düşük. Niye? Örneğimiz yok. Birini örnek almıyoruz. Dünyada üç türlü insan var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki İnna Allaha yuhibbu ma'aliyel himemi. Mevla Teala yüksek himmetlileri sever. Yüksek himmetlileri, yüksek gayetlileri, yani yüce himmetlileri, âli himmetlileri, gözü yükseklerde olanı sever. Ben askerdeyken bir komutanımız vardı, değişti komutan. O komutan geldi, ilk konuşması. Besmele çekerek aldı bölüğü, devraldı ve dedi ki, birisinin sözünü hatırlamıyorum kimin sözü olduğunu. Eğer amacımız ağaçtaki elmayı almaksa yıldızlara merdiven atacağız. Ne olur yıldızlara merdiven atsak? Ağaçtaki elmayı kesin değil mi? Yüksek himmetli olacağız. Yani hangi işi yapacaksak ağaçtaki elmayı mı yapacağız? Çok yüksekte gözlerimiz olacak. Ağaçtaki elma kesin olacak diyordu. Eğer amacımız ağaçtaki elmayı almaksa yıldızlara merdiven açacağız. Mevla Teala yüksek himmetlileri sever. Dünyadaki üç türlü insan. Bir, dünyacı insan. Bu himmeti en düşük insandır. Sadece dünya. İki, cenneti, ahireti isteyen insan. Eh buna da idare eder diyorlar. En yüksek himmetli insan Mevla'nın sevdiği ise sadece Mevla'yı isteyen. Allah isteyen. Onun rızasını isteyen. Mevlam benden razı olsun, tamam bitti. Bitti. İnna Allah yuhibbu ma'aliyel himemi. Allah yüksek himmetlileri sever.